John Wick ve filmleri sinema dünyasına öyle bir düştü ki son zamanlarda bu kadar ilgi gören, beğenilen ve devamı heyecanla beklenen çok fazla seriye rastlamadık. Serinin dördüncü filmine bu kadar az zaman kalmışken beşinci filmiyle final yapması beklenen John Wick evreninin sonuna da gittikçe yaklaşıyoruz diyorduk. İşler bu noktada biraz değişti. Filmin evreni dört nala koşturuyor. Bakınız John. Az önce söylediğim gibi beşinci film serinin son filmi olacak deniyor. Ancak hem Continental isimli mini bir dizi ki adından anlaşılacağı gibi evrenin meşhur Continental Oteli'ni merkezine alacak ve bizler de oranın hikayesini bir noktadan yakalayacağız. Hem de son dönemin önemli yıldızlarından Ana de Armas'ın başrolünde olup balerin suikastçı Rooney'i canlandıracağı Balerin filmiyle evrenin başka bir kısmına şahit olacağız. Ve belki de Balerin filmi ileride kendi serisine dönüşecek. Başlamadan önce şunu belirteyim. Ben bu film için gayet heyecanlıyım. Bu nedenle Balerin hakkında şimdiye kadar birikmiş tüm bilgileri derleyeceğimiz bu videonun kanalımda olmasını istedim. Şimdi oraya geçelim. Aslında bu filmin adı yeni duyulmadı. iki bin on yedi yılına dönelim. O yılın Şubat ayında John Wick iki beyaz perdede boy göstermişti ve bayağı da iyi bir hasılat elde etti. Şöyle söyleyeyim, iki bin on dört senesindeki serinin ilk filminden elde edilen seksen altı milyon dolarlık gişe hasılatını bu film neredeyse ikiye katlayarak yüz yetmiş bir milyon dolara çıkardı. Madem yeri geldi, Parabellum'un da verilerini söyleyeyim. O da ikinci filmi neredeyse ikiye katlayarak hasılatı üç yüz yirmi yedi milyon dolar seviyesine yükseltti. Şimdi iki bin on yediye bir kez daha dönelim. Dedim ya John Wick iki kükreyerek sinema dünyasında esip geçti diye. Hal böyle olunca o senenin yaz aylarında Lionsgate kısa süre önce satın aldığı senaryoyu kurmak istediği John Wick evrenine yerleştirmeyi düşündü. İşte o senaryonun ismi de Ballerina'ydı. Ve o zamanki planları John Wick üç ile John tarafı final yapacak ve Ballerina devam edeceklerdi. Ancak hasılatlardan az önce bahsettim. Bu nedenle dördüncü ve beşinci filmler onaylandı. Yine karlı işler olursa seri Keanu ölene kadar devam ederse de şaşırmayacağım. Bu arada Allah gecinden versin, en sevdiğim aktörlerdendir kendisi. Neyse, Balerin cephesine geri dönelim. Bu filmin amaçlanmasında söylenenlere göre o zamanlar kadın merkezli bir suikastçı filmi temasının ilgilerini çok çekmesi etkili olmuş. Bu konuda örnek alacakları ise bin dokuz yüz doksan yapımı yine kadın merkezli bir aksiyon filmi olan Nikita olacakmış. Yani her şey böyle başladı diyebiliriz. O zamanlar açıklanana göre filmin senaryosu Rooney isimli kadın suikastçının, ki başta Rooney ismi duyurulmamıştı, ailesini öldürenlerin peşine düşmesi üzerine olacaktı. Ve biz şu günlere geldik, bu konuda hala başka detay yok. Düşünün, açıklandığında John Wick üç bile yoktu ortada. Bayağı ketumlar işin özü.
Ayrıca kardeşim bu ne intikammış? Herkes intikamcı. Balerinimiz de Wick gibi intikamcı çıkacak. Ancak burada küçük bir karmaşa var. Filmin hikayesinin John Wick üç ve dört arasında bir yerlerde olması amaçlanıyor. Bu da dördüncü filmi izledikten sonra bazı noktalar açısından Balerin filminde sürpriz yaşamayacağımız anlamına geliyor. Evren kendi kendine spoiler verecek. Bu ek olarak John Wick dört için de bir şeyleri farklı düşünmemize yol açacak. Buna da yakında vizyona girecek dördüncü bölümün son fragmanının yapacağım olası inceleme videosunda değiniriz. Çok istediğinizi biliyorum. Şimdi bugünkü konumuza geri dönelim. Seride kadın suikastçilere yer verildiğine daha önce rastladık. İlk filmde Adrianne Palicki'nin canlandırdığı Perkins'i, ikinci filmde Ruby Rose'un Santino D'Antonio'nun sağ kolunu canlandırdığı Ares'i, üçüncü filmde de Halle Berry'nin Sophie Alazvar'ını gördük. O nedenle suikastçı bir kadının başrolde olmasına ben pek şaşırmadım. Ancak dilerim daha önce izlediğimiz Black Widow ve Kızıl Serçe'de olduğu gibi balerin suikastçı konseptindeki başarısızlığı Balerin filminde yaşamayız. Bu noktada Ana de Armas'ın altını çizmek lazım. Kendisinin hem seveni hem de sevmeyeni mevcut. Ben sevenlerdenim. Role de uygun olduğunu düşünüyorum. Özellikle iki bin yirmi bir yapımı James Bond'un Ölmek İçin Zaman Yok filminde Paloma karakteriyle kısa bir sekansta yer almasını garipsemiştim. Bana harcanmış gibi geldi. Filmde yer aldığı sürede şık elbisesiyle, yüksek topuklu ayakkabılarıyla gayet etkileyiciydi. Düşünsenize bir de kendisini klasik kadın kahramanları, başrollerin bu tarz aksiyon filmlerinde giydiği standart deri kıyafetlerin içinde yapabileceklerini. Kendisine ait bir dövüş stiline sahip olabileceği bile söyleniyor. Dişi bir John Wick neden çıkmasın değil mi? Şunu da belirteyim. Ölmek İçin Zaman Yok filminde yer aldığı kısa sürenin ona ve dolayısıyla da Balerin filmine önemli bir katkısı olacak. O da şu. Film çekilirken de Armas yer aldığı kısımdaki dövüş sahnesi için James Bond rolünü canlandıran Daniel Craig ile birlikte pek çok eğitimden geçti ve şimdi bunları çok daha iyi gösterebileceği bir filmin başrolünde olacak. O nedenle beklentim bayağı yüksek kendisinden. Aman kızım utandırma beni. Filmin yönetmen koltuğunda da Len Wiseman oturacak. Bu abimize de Karanlıklar Ülkesi serisine sıkça rastlıyoruz. Rolünü bilmesek de Walking Dead'in yıldızı Norman Reedus, daha önce bahsettiğim Nikita filminin Nikita'sı Anne Parillaud, Gabriel Byrne, Catalina Sandino Moreno gibi isimler filmde yer alacak. Ama daha da önemlisi John Wick serisinden zaten aşina olduğumuz Winston rolünde Ian McShane ki filmde çok önemli bir karakter olacağı açıklandı ve Charon rolünde yine Lance Reddick'i göreceğiz. Bu durumda filmin bir noktasında balerinimiz Continental Oteli'ne uğruyor olmalı ve ek olarak Director rolünde ise Anjelica Huston filmde yer alacak. İşte bunların içerisinde özellikle Ruska Roma organizasyonunun başı olan Director'ın varlığı beni düşündürüyor. Bu karakteri ilk olarak Parabellum'da görmüştük. Director, High Table'a bağlı olan bir suç lideriydi. Yetim olarak rastladığı Jardani Jovanovic evlat edinmiş ve onu himayesine alıp Kuzey Amerika'ya getirmişti. Yani John Wick'i.
O yüzden çok önemli ama bir o kadar da gizemli bir kadındı Director. Filmde onu bir tiyatroda gördük ki onun işlettiği bir yerdi. Burada ilginç olansa izlediği bale gösterisiydi. İşte orada tek kişinin yaptığı bir gösteri vardı. John Wick gelip Director ile konuştuktan sonra kadın balerine durmasını emretmişti. O balerine ne diye seslendiğini hatırlıyor musunuz? Hayır mı? E normal. Ama şimdi hatırlatalım.
Rooney, enough!
Rooney, tanıdık geldi mi? Evet, Ana de Armas'ın canlandıracağı Rooney o. Bunlara bakarsak suikastçimizin kökeni burası olacak. Az önce demiştim ya, Wick bir yetimdi ve Director himayesine almıştı diye. Tesadüfe bakın ki filmin daha önce bahsettiğim, bize sunulan kısacık senaryosuna göre De Armas da bir yetimi canlandıracak. O zaman şunu anlayabiliriz. Balerinimiz de Wick'le benzer yollardan geçecek. Ayrıca yine o tiyatro binasında eğitim alan gençleri gördük. Hatta Director John'a dönerek onun da bu yollardan geçtiğini bizlere sundu. O zaman bu verilere bakarak Rooney'nin benzer eğitimlerden geçebileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve şöyle bir bakarsak Director'ın gücü ve önemi daha da artacak. John Wick evreninde sandığımızdan daha kilit bir noktada duruyor gibi. Ve geldik önemli bir kısma. Film duyurulduğundan beri herkesin aklındaki soruya. Balerinde John Wick olacak mı? Evet, olacak. Hatta Prag'da yapılan sahnelerde Keanu Reeves de oradaydı. Film için akıllardaki soru ise Wick ve Ronnie aslında birbirlerini tanıyor muydu? Şöyle bir düşünürsek Wick'i bu evrende tanımayanın pek var olduğunu söyleyemeyiz.
Mister Wick. Good afternoon, Mister Wick.
Buongiorno, signor Wick.
Viggo'nun salak oğlu Joseph hariç. O nedenle Wick, Rooney'i tanımasa bile Rooney onu tanıyor olmalı. Hatta benzer yerlerden benzer bir hikayelerinin olma ihtimalini düşünürsek ortak bir geçmişleri olursa da çok şaşırmayacağım. Ayrıca Keanu ve Ana'nın birkaç film geçmişleri de var. Ona bakarsak Keanu abimiz bu işin altından kolaylıkla gelecektir. Hatta bu konuda De Armas'ın Jimmy Fallon'ın Tonight Show'unda yaptığı bir konuşması var. Orada dört aydır Prag'da çekim yaptıklarından ve önlerinde hala bir aylarının olduğundan bahsediyordu. Ve bu çekimlerde yaşadığı sıkıntılara değindi. Acı çekmesinden, her yerinin ağrımasından, çekimlerde sürekli şikayet etmesinden bahsetti. Yani bayağı mızmızlandı. Bond'daki kısa sekansa bakarak buradaki bütün bir film ona zor gelmişti. Devamında Keanu ile olan çok zorlu bir sahnenin provasından bahsetti. Keanu'nun onu yuvarlayıp fırlatmasını, çılgınca numaralar yapmasını ve bunları yaparken hiç şikayet etmediğini anlattı. John Wick abimiz başka seviye. De Armas'ın bu konuşmasına bakarak ikilinin karşı karşıya geldiği sahnede bir kapışma olduğu açık. İkisi mi kavga edecek yoksa bir çeşit ekip mi olacaklar, o kısmı filmde göreceğiz. Ancak yeri gelmişken size soralım. Sizce hangi olasılık daha kuvvetli?
Ek olarak Keanu bir röportajında Wick ve Rooney'nin karşılaşmasından bahsetmişti. Filmde Wick'in bulunmasının bir sebebi olduğunu ve bu karşılaşmanın çok organik olduğunu söylemişti. Ancak kısa bir sahnede yer alacağının imasını da yapmıştı. Yani Bond filmindeki Paloma'nın benzerini Ballerina'da Wick olarak görmemiz mümkün. Wick'in kısa bir aksiyon sahnesiyle Ballerina'dan esip geçmesi muhtemel. Şimdilik film hakkında bildiklerimiz bunlar. Ama dediğim gibi kendi adıma filmden beklentim yüksek. Bu nedenle de umduğumdan kötü çıkması da muhtemel. Genelde beklentimizin yüksek olduğu şeylerde beklentiyi karşılamak daha zor oluyor. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Evrenin balerin üzerinden genişlemesi sizi etkiledi mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse beğen tuşuna tıklamayı ihmal etmeyin. Abone olmayan arkadaşlar da abone olurlarsa sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.